Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. <clears throat> Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede Nahl suresinde Vallahu Allah ahracakum min butuni ummahatikum. Ahracakum sizi çıkarttı. Min butuni ummahatikum sizi annelerinizin karnından sizi çıkarttı. La ta'lemune şey'a, siz hiçbir şey bilmiyordunuz. Yani insan dünyaya gelirken bir şey biliyor muydu? Veyahut da bir malı mülkü var mıydı? Bir elbisesi bile yoktu. Hatta bazen hiçbir şeye sahip değildi. Hepimiz öyle geldik. Vallahu Allah ahracakum min butuni ummahatikum. Allah sizi annelerinizin karnından siz çıkarttı. La ta'lemune şey'a. Ondan sonra hiçbir şey bilmiyordunuz. Peki nasıl bir insan olur da insan ben, ben, ben der? Dememesi lazım. <clears throat> Dememesi lazım. Niye? Çünkü o aklı veren Allah'tır. O feraseti veren Allah'tır. O gücü veren Allah'tır. Ona şükretmesi lazım. La ta'lemune şey'e, bir şey bilmiyordunuz. Hiçbir şey bilmiyordunuz. Ve ceale lekumus sem'a ve ceale lekumus sem'a, o size kulak verdi. Vel ebsare, göz verdi. Vel efide, size gönül verdi, kalp verdi. Peki Allah'ım bunları niçin verdin bize? Leallekum teşkurun, belki şükredesiniz. Bana şükredesiniz diye ben size kulak verdim, göz verdim, kalp verdim, nimetlerle donattım. Leallekum teşkurun, belki şükredesiniz diye Allah Celle Celaluhu Rabbim şükretmeyi nasip etsin. Demek ki biz de Ya Rabbi sana şükürler olsun Ya Rab. Sana hamdolsun Ya Rab. Len şekertum le ezidennekum der Allah. Şükrederseniz nimetimi arttırırım. E biz ne anladık? Biz e, burada <clears throat> şunu anladık. Hiçbir şey kendimizden bilmeyeceğiz. Mesela başka ayet-i kerimede وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ, biz sizi yeryüzüne yerleştirdik. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ, orada size geçimlikler var ettik. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, ne kadar da az şükrediyorsunuz. Değil mi? Ne kadar da az şükrediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Sizi yeryüzüne yerleştirdik. Nimetle sizi yeryüzüne yerleştirdik. Sonra orada size geçimlikler, yani nimetler var ettik. Mesela bir pazara gidiyorsun, bakıyorsun çeşit çeşit nimetler, çeşit çeşit meyveler, çeşit çeşit sebzeler. Kaç kişi dedi Ya Rabbi sana şükürler olsun Ya Rab, sana hamdolsun Ya Rab. Ne güzel yaratmışsın Ya Rab. Ondan sonra ayetin devamında da kalilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Demek ki biz çok şükredeceğiz. Niye? Çünkü dost Allah'tır. Dost Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Allah anlamayı nasip etsin. Rabbim anlamayı nasip etsin. Dostumuz odur. Çünkü İbrahim Aleyhisselam değil mi? Kavmine dedi ki فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي فَاِنَّهُمْ o putlar var ya, o taptığınız putlar, şunlar bunlar hepsi aduvun li. Hepsi benim düşmanlarımdır. İlla Rabbel alemin. Ancak benim dostum alemin Rabbi olan Allah'tır dedi İbrahim Aleyhisselam. Dost odur. Vallahi gerisi geçicidir. Kimse malına, çocuğuna, makamına, şuyuna buna güvenmesin. Hepsi geçicidir. Allah için ne amel ettiysek odur. Allah için ne kendimizden önce, kendimizden önde takdim ettiğimiz, ahirete gönderdiğimiz şeyler odur. فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي. O taptığınız putlar hepsi benim düşmanımdır İbrahim Aleyhisselam dedi. İlla Rabbel alemin. Ancak dostum alemin Rabbi olan Allah'tır. Ellezî o Allah ki halakani, beni yaratan Rabbim benim dostumdur. Değil mi? İnsan hiç düşünmüyor mu ya? Allah bazen o düşünmeyi nasıl şey yapıyor bize, düşünün diyor. Evela yezkurul insanu, İnsan hiç düşünmüyor mu? Enna halaknahu min qablu ve lem yeku şey'a. Önce o yoktu. Önce, önce o yoktu. Biz onu yoktan var ettiğimizi hiç düşünmüyor mu? Allah seni, hepimizi yoktan var etti. Nasıl olur da insan şeytana uyar? Nasıl olur da Allah'a dönmez? Nasıl olur da namazını bırakır? Nasıl olur da onu yoktan var eden Rabbine secde etmez? Mesela hepimiz kendimizden, kendi yaşımızdan bir sene önceye gidelim. Var mıydık? Yoktuk biz. Yoktan var etti o. Ellezî o Allah ki halakani, beni yaratan, fehuve yehdini, beni hidayete erdiren Allah benim dostumdur dedi İbrahim Aleyhisselam. Yine vellezî o Allah ki huve yut'imuni ve yesqin. Vellezî o Allah ki huve o Allah yut'imuni bana yediren, beni yediren ve yesqin, beni içiren Allah benim dostumdur. Allah bize yediriyor, içiriyor, değil mi? Mesela şu an nice insan var yemiyor, içemiyor. Rahatsızdır, Allah şifa versin, rahatsızdır. İşte biz ne güzel bak yiyip içiyoruz. İşte o Allah bize yediren, içiren Allah'tır bizim dostumuz. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman fehuve yeşfîn, bana şifa veren Allah'tır benim dostum dedi İbrahim Aleyhisselam. Yani demek ki doktorlar hepsi sebeptir. Sebepleri de arayacağız, sarılacağız ama şifayı veren Allah'tır. Allah şifa vermezse kimse bir şey yapamaz. Eğer doktorların elinde olsaydı, doktorlar da bu sefer ölmemeli, ölmemeleriydi. Onların da elinde değil.
Evet, bir de sebeptir ama şifayı veren Allah'tır. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman bana şifa verendir o Allah. Allah'tır benim dostum. Ya Rabbi bizi de dost olarak kabul eyle ya Rabbi. Vellezî o Allah ki yumitûni, İbrahim Aleyhisselam dedi, beni vefat ettiren, beni öldüren Allah'tır benim dostum. <clears throat> Peki vefattan sonra ne olur? Sümme yuhyin, sonra bizi, beni dirilten Allah'tır benim dostum. Demek ki Allah Celle Celaluhu bizi vefat ettirecek. E, mahşere kadar berzah aleminde kalacağız. Orada ya nimet ya azap. Sonra tekrar Allah bu bedeni diriltecek. Tekrar bu kemikleri diriltecek ve o ruh tekrar bu bedene girecek. Allah'ın huzuruna çıkacak. Vellezî o ki yumituni, beni vefat ettiren, öldürendir Allah benim dostum. Sümme yuhin, sonra e, beni dirilten Allah'tır benim dostum. Vellezî o Allah ki, o Allah ki et'amu en yagfire li hati'eti yevmeddin, ceza gününde hatalarımı affeden, hatalarımı affeden, hesap günü hatalarımı bağışlayan, bağış, ba, ba, bağışlayanacağı, bağış, bağışlayanacağı umduğumdur o benim dostum der İbrahim Aleyhisselam. Rabbim anlamayı nasip etsin. Demek ki bizde dost sadece Allah'tır ve Resul'dür Aleyhisselatü Vesselam. Ve ennehu Allahu ve edhaku ve ebka. O Allah ne yapar? Güldüren ve ağlatandır. Huve o Allah edhaku, edhake ve ebka. O güldüren ve ağlatandır. Ve ennehu o Allah, huve o Allah'tır. Emate ve ahya. Öldüren ve dirilten o Allah'tır Celle Celaluhu. O Allah'tır Celle Celaluhu. Öldüren, dirilten o Allah'tır Celle Celaluhu. Rabbim anlamayı nasip etsin. Biz de inşallah sadece ona güzel kul olacağız, ona güzel secde edeceğiz, güzel namaz kılacağız ona kavuşuncaya kadar. Rabbim kavuşmayı nasip etsin. <clears throat> Yani Allah Celle Celaluhu öyle dedi. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan, insan çalışmasından başka bir şey yoktur. Yani bu dünyada amel ettiysek, salih evlatlar yetiştirdiysek, Allah ve Resulüne bağlı bir nesil yetiştirdiysek, karşılığını ahirette göreceğiz. Değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi değil mi? İzâ mâten nâsu inqata anhu ameluhu. Bir insan mümin olarak vefat ettiğinde ameli ondan kesilir. Yani amel defteri kapanır. İlla selâs. Ancak geride üç şey bıraktıysa amel defteri kapanmaz. Bir, sadakatun cariye, sadakayı cariye, yani cami, yol, e, çeşme, insanların faydalanabileceği, müminlerin faydalanabileceği bir şey, bir eser bıraktıysa amel defteri kapanmaz. Mesela diyelim şu camiye bir tuğlası katkı olan kişi burada vaaz nasihat edildiği müddetçe, namaz kılındığı müddetçe onun da sevaba, onun da amel defterine sevap gider. Bir bu, iki, ondan sonra e, sadaka-i cariye, e, iki, salih bir evlat, dua eden salih bir evlat, ona dua eden, Allah'a yalvaran, Allah'a secde eden salih bir evlat bıraktıysa amel defteri kesilmez der Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani evlat Allah'a secde ettiği müddetçe anne baba da faydalanır. Eğer anne baba müminse, ona, onlara dua ettiği müddetçe anne baba da faydalanır. Hayır hasenat yaptığı müddetçe anne baba da faydalanır. Demek ki ha şu mesela biz camiye geldik ya, ha Allah'a secde edeceğiz ya, ha anamız babamız da bundan faydalanır. Elhamdülillah. Ondan sonra salih bir ev. Demek ki biz evlatlarımızı salih olarak yetiştirmemiz lazım. Allah ve Resulü, Allah ve Resulü'nün terbiyesiyle yetiştirmemiz lazım. Ki ahirette bize faydası olsun. Yoksa gavurların terbiyesiyle büyüyen bir evlatta ne hayır olacak? Şehvetperest olan bir evlattan ne hayır olacak? Allah ve Resulünü bilmeyen bir evlatta ne hayır olacak? Şeytanın kul kölesi olan, kul hakkı yiyen, zalim bir evlattan ne hayır olacak? Biz evlatlarımızı Allah ve Resulünün terbiyesiyle büyütelim ki hayırlı olsunlar. Onlara Kur'an'ı, İslam'ı öğretelim ki yarın vefat ettiğimizde mezarımıza gelsinler, bir Fatiha okusunlar, Yasin okusunlar. Rabbim böyle evlatlar bize nasip etsin. <clears throat> Diğeri faydalı bir ilim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem faydalı bir ilim bırakan kişinin amel defteri kapanmaz. Yani bir kişiye abdesti öğrettin, Allah'ı öğrettin, Kur'an'ı öğrettin, namazı öğrettin. O onunla amel ettiği müddetçe senin amel defteri kapanmıyor. Emekli maaşı gibi ha. Hani emekli olmuşsun ya, ha çalışmıyorsun, para alıyorsun. O da öyledir. Ahirete gideceksin ama bunları yaptığın için onlara amel edildiği müddetçe de sana sevap geliyor der Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. E, faydalı bir ilim geride bırakan kişiye amel defteri kapanmaz. Allah böyle etsin bizi. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme.